Günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yeni bir programda sizlerin karşısındayız. Allah'ın izniyle Eskişehir'deyiz ve Eskişehir'de Yusuf Girat Bey'in misafiriyiz. Allah'ın izniyle. Evet Yusuf Bey, öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, artık böyle bir bakmışsınız ansızın evinizdeyim, sizin misafirinizim. Sağ olsun Yusuf Bey de uzun yıllardır bizim Engelsiz Medya'nın hem izleyicisi hem de bizlerin Engelsiz Medya ekibinde kendisi. Evet, Yusuf, seni tanıyabilir miyiz?
Öncelikle herkese merhaba. Benim bize bugün ziyareti gerçekleştiren Türkiye Bedensel Derneği Başkan Yardımcısı ve Engelsiz Medya Kurucusu Ali Rıza Soyaslan abime hoş geldiniz diyorum ilk önce. Bizi çok mutlu ettiniz.
Evet.
Çok teşekkürler. Tabii bu yaptığınız yayınlar olsun, gündem oluşturmak için yapılan haberler olsun, Türkiye'de engelli açısından çok büyük önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü engelli, birçok engelli STK'sının yapamadığını medya gücünüzü kullanarak Engelsiz Medya ekibimiz yapıyor. Çok büyük emekleriniz var. Allah sizden razı olsun diyor.
Evet, cümlemizden. Tabii şimdi şöyle söyleyelim. Yani Yusuf Bey'in söylediği şu söz gerçekten önemli. Birçok STK'nın yapamadığını Engelsiz Medya kanalıyla yapıyorsunuz diyor. Bu önemli bir ayrıntı. Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yayın demiş izleyicilerimiz. Lakin şimdi neden Yusuf Bey'i biz ziyaret ettik? Çünkü yani evinde oturmayan, böyle hizmet için koşturan, sürekli kendisini geliştiren bir arkadaşımız. Ayrıca yaklaşık bir 300 kişiye de ekpss danışmanlığı hizmeti verdi kendisi.
Sizin sayenizde.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani burada yani normalde engelli bireylerin başarıya ulaşabilmesi için nasıl bir yaşam sürmeleri gerekiyor? Yani neler tavsiye edersin engelli bireylere?
Hocam ilk önce ben isterseniz kendimi tanıtayım.
Evet.
Benim ismim Yusuf Girat. Eskişehir'de yaşıyorum. 30 yaşındayım.
30 yaşında ama benden başarılı yani.
İlk ve estağfurullah hocam.
<laughs> Evet.
Sizden öğreneceğimiz çok şeyler olduğuna inanıyorum inşallah. Hep beraber başaracağız.
Evet. İnşallah, inşallah.
Hocam ilk ve orta öğretimimi ben Bilecik Bozüyük'te tamamladım.
Evet.
Tabii ben doğuştan bedensel engelliyim.
Evet.
Serebral palsi.
Doğuştan bedensel engelli.
Evet.
Evet.
Serebral palsi hastasıyım.
Serebral palsi. Evet.
Evet. Hocam lise hayatıma lise 2'ye kadar beni ailem okula götürdü, getirdi.
Hı hı.
Ben destek almadan yürüyemiyorum.
Evet, esasında şöyle, Yusuf Bey'in yani bu başarısının arkasında da anne babası var. Yani anne babası Yusuf Bey'in hayata kazandırılmasında yani o kadar büyük emekler sarf ediyorlar ki gerçekten ben Yusuf Beylere misafir olduğumda şundan çok etkilendim. Dedi ki anne şöyle söyledi. Yani baba dedi ne zaman işten gelirse gelsin bir kere bile ben yorgunum demedi Yusuf için.
Allah razı olsun.
Dedi yani gerçekten böyle anne babaların elleri değil ayaklarının altı öpülür neticede.
Ayakları. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama Yusuf da tabii neticede daha çok onların emeklerini karşılıksız bırakmamış ve Eskişehir'de bir kanaat önderi pozisyonuna gelmiş. Yani Eskişehir'de engelli haklarını gerçekten böyle savunur, yani onların dertlerine koşar pozisyona gelmiş.
Estağfurullah.
Yani nasıl başarıya ulaştın? Bize biraz başarını anlatabilir misin?
Tabii. Hocam ben lise 2'ye kadar dediğim gibi beni annem babam okula getirdi götürdü her gün.
Evet. Liseye kadar annen baban seni her gün getirdi.
Lise 2'ye kadar.
Lise 2'ye kadar. Evet.
Lise 2'de tabii beni liseyi kazandım.
Aha.
Beni liseye kayıt almadılar. Kaydımı almadılar.
Evet.
Çünkü meslek lisesiydi.
Evet.
Bu anlattığım 2008 yılında oldu.
Evet.
Çünkü lise kazandığım lisede asansör yoktu, merdivenliydi ve bilgisayar, şöyle baştan anlatayım isterseniz, çünkü ben doğuştan engelli olduğum için
Hı hı. Hı hı.
ben düşündüm lise sondayken, özür dilerim, ilkokul sondayken ben düşündüm ne yapabilirim, nasıl bir meslek yapabilirim diye düşündüm.
Evet. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Nasıl bir meslek seçebilirim?
Evet, evet.
Dedim.
Hı hı.
Ben lise tercihlerimde tek bir tercih yazdım. Bilgisayar bölümünü yazdım.
Hı hı.
Çünkü ben bu alana geliştirmek istedim kendimi.
Hı hı.
Çünkü bu alanda başarılı olduğuma başarılı olacağıma inanıyordum.
Başarılı olacağına inanıyordun.
Evet. Çünkü benim iş gücü kaybımız olduğu için hani normal bir fabrikaya girip bir inşaatta çalışamazdık.
Evet.
Fabrikada iş gücü bedenen çalışamayacağımız için bilgisayar, evet, kısıtlı olduğu için, çalışabileceğim kısıtlı alanlar olduğu için ben de bilgisayar bölümünü tercih etmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Yani çalışabileceğin iş alanları, bunları aramaya başladın. Evet. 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 İşte her engel grubunun böyle bir yönü var arkadaşlar. Yani neticede herkesin böyle bir başarılı olabileceği alanlar var. Yani bunu yakalamanız önemli. Yusuf Bey de bunu yakalamış ve bilgisayar programcılığı bölümünü tercih etmiş.
Tabii, tabii. Tabii bu hayatım benim lisede çok zorlu geçti. Çünkü hani her gün, her sabah okulda
Hı hı.
sabah mesela öğrenciler İstiklal Marşı'yla durduğu zaman benim annem babam beni önünden geçiyordu sırtında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Lise 2'ye kadar bu böyle devam etti. Engel asansör olmadığı için.
Evet.
Lise 2'de ailemin girişimi sayesinde Bozüyük kaymakamımız okula asansör yapılmasını emretti ve benim 3 ay içinde benim okuluma asansör yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Evet. İşte esasında evet.
Ben lise 2'den sonra özgürlüğüme kavuştum yani bu sayede.
Evet. Türkiye'de erişebilirlik kanununun çıkması da çok önemli yani bu yönde. Değil mi? Yani sen bak ha, asansör sorununa hı.
Onu değineceğim. Onu değineceğim hocam. Şöyle anlatayım.
Başarını yani iki kelimeyle özetlemek istersek yani de ki benim hocam başarıma şu iki kelime sebep oldu de.
Estağfurullah. Daha benim başarılı olduğumu daha düşünmüyorum hocam.
Hı hı. Ya düşünmemen senin alçak gönüllülüğün, mütevazinden kaynaklı.
Başarılı olduğumu düşünmüyorum. Ama yapılması gereken çok şey yapıldı bu ülkede.
Ama ha, evet.
Gerek hükümetimiz sağ olsun, gerek tabii kişisel olarak insanların ön plana çıkması engelli haklarına çok büyük katkısı oldu. Bunun başında siz geliyorsunuz en önemlisi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu engelsiz medyayı Türkiye'ye tanıtmak engelli haklarını uğraşmada çok büyük önem sarf ediyor.
Evet.
Tabii benim başarımın arkasında sizin de söylediğiniz gibi ilk önce ailem oldu.
Evet.
Sonra da tabii Hiçbir şeyden vazgeçmedim.
Evet.
Umutlarımdan, hayalimden vazgeçmedim.
Evet, vazgeçmedim diyor. Gerçekten hani ne derler arkadaşlar? Normalde vazgeçtiğinizde hani mücadele başarısız olduğunuzda yenilmezsiniz. Ne zaman vazgeçtiniz işte o zaman yenilirsiniz. Der ya kişisel gelişim kitaplarında da hep böyle der. Yani Yusuf Bey de onu söylüyor. Hiçbir zaman vazgeçmedim diyor. Hep gayret ettim, hep çalıştım diyor.
Çünkü hocam bizim söylediğim gibi bizim iş gücü kaybımız olabilir ama bizim yapabileceklerimiz sınırsız.
Ve evet. Evet.
Gerçekten. Engelli bir
Evet, iş gücü kaybımız olabilir diyor Yusuf Bey. Yani ama bizim yapabileceklerimiz sınırsız diyor. Yani engelli olmamız başarılı olmamıza engel değil diyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani
Hocam liseyi bitirdim. Çok şükür.
evet.
Bilgisayar bilişim teknoloji bölümünü bitirdim. Liseye girerken şunu yazmıştım bilgisayarıma.
Hı hı.
Fotoğrafını koymuştum. Karadeniz'ime ben birçok aile sayesinde birçok şehri gezdim ama liseye kadar Karadeniz'i görmemiştim.
Hı hı.
Karadeniz'in fotoğrafını koydum. Katının Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin.
Hı hı. Hı hı.
Ve lise sınavına girdim ve ilk lise sınavında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde birinci sırada yazdım ve bilgisayar programcılığını kazandım.
Evet, bakın gerçekten bu da çok önemli bir ayrıntı. Yusuf Bey diyor ki, hayal ettim ve bu hayal ettiğim resmi bilgisayar ekranına koydum. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni çok istiyordum ve neticede Rabbim bana bunu nasip etti ve hayallerim doğrultusunda ilerledim diyor.
Evet. Evet.
Evet, Yılmaz Hocama, Özgür Hocama, Azime Hocama hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Azim. Evet.
Engelsiz Medyamızın anchormanleri kendileri. Onlar da çok büyük emekler veriyorlar. Hele hele Özgür Hanım'la Yılmaz Bey Türkiye'nin en harika çifti. Yani gerçekten inşallah bir gün onlarla da böyle birebir yayın yapalım Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bir de senin başarının arkasında Feyza Hanım var.
Evet.
Evet, şimdi Yusuf Bey evli 2,5 yıldır.
2,5. Evet.
Evet, Feyza Hanım'la evli.
2020'de evlenmiştim.
Yani harika bir eşi var. Tabii yani ne diyor? Her başarılı bir erkeğin arkasında başarılı bir kadın vardır, değil mi?
Tabii ki de öyle.
<laughs> <laughs> Aynen, aynen. İşte Yılmaz hocamın başarısının arkasında da Öznur Hanım var. Yani onu da o şekilde söylemiş olalım. Yani
Tabii hani bilgisayar programcılığını kazandım.
yani
Orada ön lisansta 2 sene okudum.
evet,
Uzaktan eğitimle.
evet.
Hani burada engelli arkadaşlarıma ben bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Üniversite okumak sadece kampüse gidip başka şehre taşınmak değil.
Evet,
Çok güzel üniversite, artık devletimizin imkanları dediğim gibi sınırsız.
evet, evet. Şimdi Yusuf, evet.
Engeller konusunda mesela uzaktan eğitim var, açık öğretim var.
Hı hı.
Üniversiteye okumak isteyen bütün engellilere tavsiyem, ön lisans bitirdiyseniz lisans okuyun. Lisans bitirdiyseniz yüksek lisans okuyun. Yüksek lisansı bitirdiyseniz doktorayı mutlaka okuyun.
Evet.
Ben şu anda sadece lisansı bitirebildim.
Yani evet, evet,
Önümde bir yüksek lisans hedefim var.
evet.
İnşallah da onu tamamlayacağım. Tabii ne kadar okursanız, hani ne kadar okursak bize yetmez.
Evet.
Çünkü bizim zaten bir bedensel engelimiz var. Diğer insanlardan farklı farklı olacak.
Hı hı.
Farkımız bizim beynimiz olmalı, bizim fikirlerimiz olmalı, bizim düşüncelerimiz diğer insanlardan farklı olacak ki bizim farkındalığımız olsun. Engelli insanların hakları konusunda biz söz sahibi olmamız gerekiyor.
Evet, gerçekten Yusuf Bey'in şu söylediği çok önemli arkadaşlar. Yani lise mezunuysanız ön lisans mezunu olmaya çalışın. Ön lisans mezunuysanız lisans, lisans mezunuysanız yüksek lisans, yüksek lisanssa doktora.
Hani bunun sonu yok.
Yani kendinizi diyor sürekli geliştirin diyor.
Evet.
Bu gerçekten çok önemli bir söyledi ve kendisi de sağ olsun hani hep bu doğrultuda hayatını idame ettirmiş. Peki şimdi
Hocam ben ön lisansı bitirdim.
hı hı,
Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi İktisat Fakültesi'nde programında Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdim.
hı hı,
Tabii açık öğretim okurken de çalışmaya devam ettim.
evet,
Çeşitli yerlerde çalışmaya devam ettim. Şu anda özel sektördeyim.
evet.
İşimden çok memnunum.
Evet.
Tabii 2018'de Gençlik Merkezi'nde otururken duvarda şu ilan panosunu gördüm.
Hı hı.
Türkiye Basketbol Federasyonu Eskişehir İl Temsilciliği
Hı hı. Hı hı.
Basketbol masa hakemliği kursu aday kursuna açıkladığı bir ilan gördüm.
Hı hı.
Benim spor aram çok tutkuluyum.
Evet.
Buradan Sayın Fanatik Fenerbahçe taraftarıyım.
Evet.
O yüzden spor aram çok iyi tuttum. Hani o benim hayatımı bağlama, hani hayata tutunma sebebim diyebilirim aslında Fenerbahçe.
Evet. Yani bir an böyle Galatasaraylıyım diyecek diye çok korktum. <laughs> Yani
Fenerbahçe benim hayatımda hocam Fener, onlar kazan.
yenildik ama olsun.
<laughs> Sezon sonu.
Evet.
Önemli olan sezon sonu.
Olsun yani o kadar sevinsinler değil mi? Evet.
Türkiye'de bütün takımlarımız değerli ama hani tabii ki bizim sevgimiz, tutkumuz, hayranı olduğumuz Fenerbahçe bizim yaşama sevincimiz, hayata tutunma sebebimiz.
Tabii Fenerbahçe biraz daha başka yani. Evet.
Hani şunu söyleyeyim, ben hocam biliyorsunuz bilmiyorsunuz, ben tekerlekli sandalyemle Fenerbahçe deplasmanlarına gidiyorum.
Evet.
Kadıköy'e, yani Kadıköy maçlarına hariç deplasmana giden engelli bir taraftarım.
Evet. Süper. Yani bütün Fenerbahçe'nin deplasman maçlarına
Ya bütün demeyelim de gidebildiğim deplasman maçlarına gidebiliyorum.
he, yani evet süper. Yani gerçekten seninle daha bir başka gurur duydum yani.
<laughs>
Fenerbahçe. <laughs> Evet, şimdi Yusuf yaklaşık 500'e yakın yani ekpss gençliğinin de tercihini yaptı.
Estağfurullah.
Peki ekpss gençliğine neler söylemek istersin?
Umudunuzu kaybetmeyin. Mutlaka kazanacağız bir gün.
Evet,
Mutlaka bir gün kazanacağız.
her puanın atanma imkanı var mı?
Şahsen tabii ki de yok.
Hı hı,
Ama ekpss şöyle hocam, hani onu tarihine vermek gerekirse şu.
hı hı,
ekpss engelli kamu personeli seçme sınavını şöyle anlatayım. 2012'de devletimiz o kadar büyük, hükümetimiz o kadar büyük bir kısım hizmet verdi ki 2012'de dünyada ilk, bakın dünyada ilk engelli kamu personeli seçme sınavı dünyada ilk Türkiye'de yapıldı.
Hı hı. Evet. Şimdi sen kamuda, özel sektörde çalışıyorsun.
Evet.
Hayat EKPSS'den mi ibaret sadece?
Tabii ki de değil.
Heh. Yani normalde
Tabii ki de değil. Hocam hani şöyle anlatayım, hani 2012'den beri yapıldığı sınav bize özel sınav ayırdı. Mesela normal insanlardan ayrı bu sınavın özelliği, engelli kişiye bu sınava giriyor
evet. Hı hı.
eğitim durumlarına göre.
Hı hı.
Tabii bu sınav bizim için çok büyük bir ayrıcalık tanımlı.
Evet.
Tabii eksikleri olabilir. Eksiklerini biz de farkındayız ve sizler sayesinde EKPSS'nin eksiklerini devlet büyüklerimize anlatma imkanı sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu konuda çok büyük bir hizmetleriniz var engelsiz medya olarak hem şahsen hem kendi adıma hem engelli arkadaşım adına teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ekpss sadece devlet memuru olmak için var.
Hı hı.
Yani Türkiye'de herkes devlet memuru değil.
Evet, evet.
Herkesi devlet kademesine almak olanaksız.
Yani özel sektörde de başarılı olabilir engelli bireyler.
Tabii ki de benim tanıdığım çok çok iyi.
Ve sen özel sektördesin.
Evet.
Ve başarılısın yani.
Hocam.
Hayır, başarılısın. Özel sektörü tercih ettin. Mesela yani sadece EKPSS'den dolayı özel sektöre girmeyen çok kişi de var.
Evet.
Bu Hı hı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani tabii ki devlette çalışmanın çok büyük bir avantajları var tabii ki ama EKP'nin olmayınca
Hı hı.
Rabbimden isyan etmek yerine mesela kendimizi geliştirerek, kendi alanımızda kendimizi geliştirerek çok büyük şeylere imza atabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakın biz izleyicilerimize YouTube'dan yayın yapıyoruz.
Evet, evet,
YouTube kanalını kullanıyoruz.
evet,
Ama YouTube derya deniz.
evet,
YouTube'dan öğrenebileceğimiz çok şey var.
evet.
Hem de engelli arkadaşlarıma ben bu kadar şöyle soruyorum. Bu derya denizi kullanamam.
Çok büyük ücretsiz hizmetler var, eğitimler var.
Evet.
Çok büyük olanaklar var.
Arkadaşlar aynen Yusuf Bey'in dediği gibi yani o kadar çok olanaklar var ki yani kendinizi geliştirebilmeniz adına istediğiniz sertifikayı alabilirsiniz, istediğiniz üniversitede okuyabilirsiniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani internetten iş bile yaparsınız değil mi? Yani çok büyük paralar kazanan engellilerimiz de var yani.
Evet, evet. Hocam bak, tabii ben şunu anlatayım. Ben Türkiye'de ilk bedensel engelli olarak basketbol hakemiyim.
Evet.
Hani bedensel engelli basketbolundan bahsetmiyorum.
Evet.
Ben basketbol masa hakemiyim.
Basketbol masa hakemi Türkiye'de ilk.
Şöyle, evet, bedensel engelli olarak.
Bedensel engelli olarak. Evet.
Şöyle anlatayım, birazcık açıklık getireyim şu konuya.
Hı hı. Hı hı.
Hocam bu adalet kursunun ilanını gördüm.
Hı hı.
Orada bir telefon numarası vardı.
Hı hı.
Ben bu ilana telefon numarasını aradım. Böyle böyle engelli olduğumu, sporla aramın iyi olduğunu, yapmak istediğimi, hevesli olduğumu ve bunu başarabileceğime inandığımı söyledim.
Evet.
Onlar il temsilcisinden abimiz dedi, federasyona haber vermiş. Böyle böyle adayımız var, katılmasında bir maruz yok mu, var mı yok mu diye.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da Basketbol Federasyonu izin vermiş.
Evet.
Yani ben bu ilanı görmesem şu anda hakem olamazdım.
Evet.
Hani arkadaşlara şunu söylüyorum. O kadar çok imkan var ki EKPSS'ye kendinizi sınırlandırmayın.
Evet. Vallahi süper. Yani bu programın gerçekten en favori sözü. O kadar çok imkan var ki sadece EKPSS ile kendinizi sınırlandırmayın.
Çünkü EKPSS çok önemli.
Evet.
Herkes devlet memuru olamaz.
Evet.
Çünkü böyle bir imkan tüm dünyada yok.
Ya keşke olsa.
Keşke istediğimiz o ama
Gönül ister ama EKPSS dışında da bir dünya var yani.
tabii ki öyle çok büyük, hatta daha çok büyük imkan var.
Yani buraya kapatmamak lazım. Aynen. Aynen. Aynen.
Şimdi tabii ben 2012 yapıldığından beri geliyorum.
Evet.
Yani İstanbul'da başarısız olduğumu düşünün.
İlk tercihe nereye yazdın?
<laughs>
<laughs>
Onlar ihtiyacı yoktu. Onlar istediğim her yere 30'unu da doldurdum yani.
Birinci tercihin neresiydi?
Hocam bu kadar çok sınava girdim ki.
<laughs> Nerede memurluk yapmak istiyorsun mesela, hayalin?
Hiç hatırlamıyorum. Türkiye'nin her yerinde.
Türkiye'nin her yerinde.
Çünkü
Vallahi harika. Aynen.
Türkiye çok güzel bir ülkemiz. Bu ülkenin vatandaşı olarak her yerde hizmet etmek isterim yani.
Değil mi? Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyif aldım seninle hem sohbet ederek. Yani neticede insan yani hep birbirinden öğreniyor.
Sağ ol.
Sizler bizden öğreniyorsunuz, bizler sizden öğreniyoruz. Yani bugün bizler başarıya ulaşacaksak birlikte ulaşacağız.
Aynen. Evet.
Yani bu konuda neticede yani birlikte rahmet vardır demiş Rabbimiz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü umudu olmayan bir insan hayalleri de olmaz.
Evet, umudunuzu kaybetmeyin. Umudu olmayan bir insanın hayalleri de olmaz. Evet, çok teşekkürler.
Ali Rıza Hocam, eğer izniniz olursa ben de size bir soru sormak isterim.
Evet, o zaman mikrofonu sen al.
<laughs>
<laughs> Sen bana sor.
Evet, rolleri değişeyim.
Son soru.
Rolleri değişeyim.
Evet.
Bu mikrofona sahip olmak da çok büyük avantaj şu anda hissettim.
Evet.
Bunu elime tutunca hissettim.
Evet.
Engelsiz Medya'ya bana bu imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Şu an dükkan senin. Evet.
Bu gerçekten engellerin sesi olmaya aday bir platform.
Evet.
Bunu takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü ilk önce bu mikrofonlardan engelli hizmetlerini, engelli haklarını alabilirsiniz.
Evet.
Peki hocam, ben size bir soru sormam gerekirse.
Hı hı. Zor olmasın.
Tabii ki.
<laughs>
Ali Rıza Soyaslan kimdir? Ali Rıza Soyaslan'ın arkasında ne güçler var? <laughs> Hayal, o iki omzunuzun üstünde sizi taşıyan meleklerin kimden, bu başarınızın sırrı nedir? Ali Rıza Soyaslan'ın başarısı sırrını çok merak ediyorum. Nasıl başardınız?
Evet.
Türkiye'ye, dünyaya hakim olmayı nasıl başardınız?
Evet. Şimdi yeni bir yayına başlamış olduk bu vesileyle.
Bizim hayalimiz şu. Dünyada bir tane bile mazlum engelli birey kalmayasıcıya kadar Allah'ın izniyle dünyanın her yerine ulaşmak ve dünyanın her yerinden dua alabilmek.
Evet. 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 Evet.
Hayalimiz bu. Allah'ın izniyle. Başarı Allah'tan, zafer Allah'tan, yolunda bulunmak bizden, takdir Rabbimizden. Yani Allah'a teslimiyet çok önemli. Tabii çalışmak çok önemli. Gayret etmek çok önemli. İstikrar çok önemli. Yani ben bugün çalışıyorum, yarın çalışmayayım demiyoruz biz.
Evet.
Ama her gün çalışmalıyız. Yani damlaların sürekliliği çok önemli. Ve hayatta en büyük şey mütevazi olabilmek. Yani Allah'ın izniyle siz o mütevazilik makamını yakaladığınızda Rabbim sizi böyle alıyor, en güzel noktalara getiriyor.
Allah razı olsun.
İman çok önemli.
Çok şükür.
İman çok önemli. Yani hamdolsun inşallah biz bunu başaracağız. Yani biz inanıyoruz dünyadaki bütün engelli bireylere ulaşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Yani ve sizlerle birlikte bunu yapacağız. Ama çok çalışmamız gerekiyor.
Hep beraber.
Çalışmazsak olmaz. Sen ne dedin? Hani kendimizi geliştirmemiz lazım dedin. Bak benim 50 tane sertifikam var evde.
Doğru.
50 tane. Ben boş durmadım yani.
Yani.
Hani dedim ki bilgisayar sertifikasını aldıysam sekreterlik sertifikası almalıyım. Sekreterlik sertifikası aldıysam milletvekili danışmanlığı sertifikası almalıyım. Yani hep böyle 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 kendinizi geliştirdim ve hala geliştiriyorum. Ve şu anda da mesela senden çok şey öğreniyorum.
Evet.
Yani her insan açılmamış bir kitap gibidir.
Doğru. Evet.
Yani her insanın bir hayat hikayesi vardır.
Evet.
Yani biz birbirimizin hayat hikayelerinden böyle birbirimize model, örnek alarak daha çok ilerleyeceğiz. Daha çok gayret edeceğiz. Yani benim söyleyeceklerim bunlar sana.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Evime geldiniz, bizi şenlendirdiniz.
Evet, çok sağ ol. Var ol.
Çok büyük teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ama hepinizin evine geleceğim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Arkadaşlar. <laughs> Evet, bizleri sabırla dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Engelsiz Medya bir gün evinizin misafiri olabilir arkadaşlar. Yusuf Bey'e de ben çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kendisi sağ olsun, var olsun, çok büyük hizmetler veriyor. Evet, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.